Selam sevgili dostlar, ben PlayDAY Emre Kırcan. Oyunumuzun 95. bölümüyle karşınızdayım. Efendim Nora yanıyor. Nora gümrük yanıyor. Herkes mücadele ediyor falan filan diye böyle türküler yakılıyor. Bu Shadow Karma, Karja neyse işte bu ekip Eclipse'e neydi bunların isimleri, gerçek isimleri? Dolunay. Dolunay tarikatı bizden intikam almak için Nora'ya saldırdı ve Nora'daki insanları öldürüyor. Bu Nora'nın elemanları da bizim peşimizden kurtarabildiklerimiz gelecek ve ana bölgeye gidip oradaki düşmanlarımızı temizlemeye çalışacağız efendim.
The scrapes.
Hikaye bu. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Kara gümrük yanıyor. 3 oku doldurduk şarjöre. Ana bölgeyi kurtarışı, kurtuluşu. Şöyle bir haritaya bakıyoruz. Oo, gideceğimiz yere çok var daha. Karşımıza ne düşmanlar çıkacak Allah bilir. Geliyor musunuz da peşimden ha? Gelin kardeş. Botları toplamak lazım.
Race.
Allah.
Devastated. What is this? This is my entire world. I just for hours.
Savaşın lan. Kardeş boş durmayın. Ok atın, bir şey yapın. Mızrak saplayın. Vallahi olmuyor.
We got us a corpse over here.
So quiet.
Yeah!
So dead.
Oğlum çok kalabalıklar. Bu ne la? Kaçın kaçın, geri çekiyoruz. Bu tarafa gideceğiz. Görev yerine gidelim. Hepsi kapışamayız abi. La savaşmayın, gelin kardeş la. Bırakın onları. Ana bölgeye gidelim. Etrafta çok fazla düşman var. Kapışarak baş edemeyiz. Mücadele edemeyiz yani onlarla. Çok uğraştırır. Ederiz de yani. Korktuğumdan değil biliyor musun? Ama cidden uğraşacak gibi değil. Çok kalabalıklar.
For later.
Yolda şu medkit otlarından da toplayalım abi. Can otlarından. İyi, buralarda düşman yok gibi. Bizim elemanlar geliyor mu benim peşimden? Hiç gelen giden yok. Inventörümde bir şeye bakacağım ya. Aa, bir sürü kutum olmuş. Ama yok, bunu da istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Şunlar olabilir. Şuradan bu kalsın. Ah be. Odunları almıyorum arkadaşlar. Çünkü bak mesela şöyle bir bakalım malzememize, research'lere. Zaten baksana 5 sıra odun var yani. Bunları ne yapacağım ben bu kadar odunu? Kullanamıyoruz da, boşaltamıyoruz yani şeyi, depoyu. Kazayla aldıklarımız var vesaire. Çok sıkıntılı şu an. 5 kutuyu doldurmuş durumdalar ki ben onlardan 1 ya da 2 kutu doldurmasını istiyorum aslında. Fakat bir şekilde bak ikişer ikişer harcıyoruz. 1000 tane odunumuz var. Harca harca bitmiyor abi.
Another battle. Another defeat.
Adamlarım nerede? Heh, geliyor. Yeni bir savaş, yeni bir yenilgi.
The eclipse smashed through.
Tarikat diyor her yeri ezip geçmiş. Paralel yapı bunlar. Şurada bir save yapalım. Güzel. Kasabaya da geldik sayılır. Yani içerisinde sayılırız.
Fall before the shadow!
Savaşın. Kardeş ok atın, bir şey yapın la.
O gitti, o gitti, o gitti. Onu hallettik. Ölmek üzere o. Can çekişiyor. O tamam. Kardeş ateş etsenize şunlara ya. Abi çok iyi hedef tutturuyorlar ya. Hiç mis atmıyorlar abi. Attıklarını vuruyorlar. Salaklar yanımda geziyor ha. Hiçbir işe yaramıyorlar. Güzel. Bir save daha yapalım. Ne olur ne olmaz. Belki öleceğiz. Allah, bunlar gelmiş. Kardeş bari loot yaparken siz vurun la.
A gift from the shadow. Got him over here.
Hoşuma gitti o vurma. Şurada almadığımız malzemesini almadığımız biri var. Ah be, onu alamıyoruz. Güzel, bunları da aldık. İyi malzeme topladık ya. 170 şey kalmış. Ne oluyor burada abi? Aa, orada düşmanlar var. Kimmiş onlar? Bir bakalım, yaklaşalım.
What was that?
Hadi be, al şunu. Güzel. Bir level atladık. Bir tane skill point geldi. Bir tane daha vardı galiba. Ama 2, 2, 2 mi? 2 abi. 3 olsaydı şunlardan birini geliştirdik. Şunları geliştirebiliriz. Şunu geliştirebiliriz. Geri dönüş vuruşta bizim mızrağımızın biraz daha fazla hasar vermesini sağlıyor. Yaralı olduğumuzda vesaire. İyi olabilirdi o. Galiba boss fight'ı burada açacağız abi.
More cliffs. It's a corrupted Thunderjaw, all right.
Daha fazla şey var diyor.
The survivors must be holed up in the mountain.
Buradan sağ çıkmaları çok zor vesaire diyor.
If the tunnel collapses, they'll be buried.
Her yeri yakmışlar namussuzlar.
I'll never reach the hatch.
That's right! Bring down the mountain!
Dağı bana getirin bilmem ne falan diyor. Bir şeyler söylüyor. O ne kardeş la. Ateş bunun en büyük düşmanıymış. Ama önce bir donduralım. Aha. Bizimkiler direniyor. Helal. Savaş var.
Braves, to Aloy's side, now!
Bekleyin. Hemen sesinden nasıl tanıdın Eloy'u ya?
For the
Eloy için savaşıyoruz diyorlar da. Kardeş, Eloy nereden bildiniz geldiğini? Komikti bu.
Varl and Sona. They're still alive.
The corruption will not take hold! Back to the tainted earth, demon!
Ya of. Çok kötü bir yerdeyiz. Ne oldu lan?
Strike it down!
Öl be.
Bring down the demon!
May the goddess remember!
Oy.
Faithless and forsaken, you will die!
Destroy it!
The corruption will not take hold!
Çok işe yaradı lan bu.
Destroy it!
Çok iyi be. Çok güzel hallettik. Dur hemen onu kontrol almamız lazım. Güzel.
We only help.
Aloy halletti tabi la.
Thought we would.
Tabi Aloy halledecek. Yıllarca beni hor gördünüz, küçük gördünüz. Dışladınız. Sonuç biz kurtardık sizi yine. Ya ben kurtardım daha doğrusu. Olacak iş değil. Rezilliğin bini bin para. Dans edin şimdi ha. Aloy halletsin, siz dans edin. Ne güzel dünya. Allah hayat size güzel kardeş. Kabile olmak, cahil olmanın güzelliğine bak ya.
I can always use these.
Gerçekten. Güzel ha. Hayat bunlara güzel. Yıllarca Aloy'u hakaret et, aşağıla, sonra Aloy bizi kurtardı. Kurtardı tabii be ya. Kurtarmaz mı be Mehmet? Dur bakayım şunu da alayım. Kardeş 3 kuruşun bile hesabını yapacağız. Gariban tek başımıza gezen insanız. Burada öldürdüğümüz başkaları var mı? Onları da toplayalım. Alayım abi. Güzel. Şurada kutular da varmış. Onları da alalım. Şimdi bunlar bize teşekkür edecek. Aloy canım, kardeşim, Allah razı olsun falan muhabbet çekecekler. Ben de eyvallah ne demek görevimiz deyip kahramanca.
Aloy, your deeds reenact the old stories. Another metal devil struck down upon the slopes. If you hadn't returned, you saved the tribe.
Sen bizi kurtardın.
Did what no brave or war chief could do.
Savaş şefi bile yürekli bir savaşamadı ama diyor sen bizi kurtardın diyor.
I'm glad to see you're all right, Varl. You are all right.
Since the proving, so much death.
İyi misin diyor. Kanıtladın, çok fazla ölüm var.
Is the killing over?
Ölümler bitti mi sence?
For now, but this was just one battle, Varl.
Şimdilik evet. Ama bir savaş daha var War.
There are more to come.
I see.
Gelecekler, onlar yine gelecekler.
So long as we have you to fight with us, I suppose we'll make do.
Anlıyorum diyor. Biz de savaşa hazır olacağız.
Tamam. Sonra konuşuruz.
I need to go inside the mountain.
Bunlar ne konuşacağım?
The matriarchs will be eager to see you.
Bunlar dünyadan bir haber yaşıyorlar.
I'm sure, but I didn't come here for them.
Matrix'lerle görüşüyor. Başları var ya bunların.
Then, what for?
Artık onları da çok sallamıyorum ama yani.
You will see.
Peki sonra ne olacak diyor. Göreceğiz. He, Matrix'ler buradaymış efendim. Dur şunları üretelim be. Ne harcadık ama? Güzel. Çok fazla malzememiz var ya. Satacak biri olsa da satsak şunları. Odunları da satamıyoruz işin kötü tarafı. Baksana. 1000 tane odunumuz var. Odun toplamıyorum, yine odunumuz var abi. Burası sığınak. Millet buraya sığmış. Yani buraya kimse giremiyordu.
Aloy!
Çok özel bir yerde.
Oh, you've returned.
Kimsenin giremediği yere girmişler kardeş. Oo, geri dön diyor.
Teb?
Tep. Ne oluyor lan? Burada satıcı mı var? Yok. Satıcı yok. Neyse. Arkadaşlar. Dağın kalbine, daha sonra Nora'nın kalbine geldik. Teresa ile görüşeceğiz. Tersa pardon. Kendisi 3 tane kutsal Matrix'e mi neyse işte. O bu kutsal alanlardan biri. Bu kabilenin yönetici şefleri bunlar. Onlarla görüşeceğiz. Ondan sonra onlar bize yine görevler falan verecektir büyük ihtimal. O yönde devam edeceğiz. Ama şimdi bu kadar. Bir sonraki videoyla devam edeceğiz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.